Neşeli de normal işte kanka. Normal.
Sen kendi okunu, okuyuşun, okuyuşun gibi oku orayı be. Neden isyankar?
Bir neden aşırı isyankar, diğeri aşırı süslü? Cevap evdeki adamda.
DİDAKTİK okuyorsun sen de. Tamam.
Tamam değil.
Biri neden aşırı isyan? Amına koyayım, pastoral mi okuyayım kanka? Bir neden aşırı isyan?
Aha. Attım! Hayır! Hayır!
Ne oluyor lan?
Hayır! Hayır! Hayır!
Ne lan?
Hayır! Hayır!
Oley, oley, Saadettin Saran.
Hayır! Hayır!
Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran. Oley, oley, Saadettin Saran.
Evet! Ah! Ah! Çakayım mı sana oradan?
Lütfen ya. Bruh.
Çok...
O zaman yiyeceksin.
Çöpçü! What? What? Neydi? Ten Things?
I hate about you.
He, bana benzeyen adam mı oynuyor? Şu çocuk.
Ha, Heath Ledger oynuyor.
Aha, bana benzeyen Superman'dan bu.
Aynen.
Heath Ledger.
<laughs> Ananın amı. Superman değil Joker ya.
<laughs> Neyse kimse işte.
<laughs> Ya salak mısın ya?
Aa, iki bin sekizde doğmuş lan. Oğlum on beş yaşında bu.
Öldü sana ya, salak mısın ya? İğrenç bir insansın. <laughs> Yüzünü öyle yapma, yüzünü öyle yapma, öyle yapmıyor yüzünü. <laughs>
<laughs> Niye oğlum?
Yüzünü öyle yapmıyor.
Sildim oğlum onu. Yenisini attım.
<laughs>
Baba karakterini aşırı korumacı komik baba diye. Kanka bu arada bak revize isteyebilirsin. Amına koyayım, yaptıklarımı hemen kabul ettin kanka. Sen yani...
İçine sinmiyorsa a, tekrar yap. Bak ben
Hayır, ben kendim için demiyorum. Kanka bana bok gibi olsa da fark etmiyor benim için. Yani ben sana uygun bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Revize iste yani kanka.
tekrar dinleyeyim mi? Sıfırdan dinle. Tamam, sıfırdan dinliyorum. Bir yap.
Ama şimdi sırf revize vermek için de amcıklık olsun ya revize veren işveren gibi de olma.
<laughs> Yo, hayır hayır yo yo. Yo yo. <laughs> Yok yok merak etme.
Al, kafamı sikeyim, keşke demeseydim ya, kullansaydım.
<laughs>